Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Theme Park Pa, Pa- Park Tycoon iki oynayacağız. Nedir bu e, T R Park Tycoon iki? E, Luna Park yapıyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir sürü trenler var. Aranızdan herkes biliyordur belki. Çünkü dört yıllık, beş yıllık falan bir oyun. Ee, ve çok güzel. Ben çok oynuyorum. Ee, geliştirdim bu bölgeyi. Ee, üç yüz bin para verdim. İnanılmaz bir yer oldu. Ben şu an bu, bu şey için toplam altı yüz bin para harcamışım. Bu Luna Park için. Gayet iyi. Şeylerimiz var. Tamam, her şeyimiz tamam. yüz on kişi var. yüz on sekiz. Bizim arkadaşlar bir tane pazarımız var. O pazar bu. Çarşı bu arkadaşlar. Ee, bu çarşı hakikaten güzel bir çarşı. Buradan şey izleyebiliyoruz. Tren vagonu. Bu çarşıda gördüğünüz gibi bir sürü kişi var. Burası çarşı arkadaşlar. Çarşının ana mekanı filan. Baksanıza ne kadar kalabalık. Burada bir kalabalık oluyor. Çöp kutuları koyduk o yüzden. Hala yere atıyorlar bunlar. Ulan siz nasıl bir insansınız? O kadar çöp kutusu koymuşuz. Ee, bir tane balon alacağım. Balonlar on dolar. Oturma yerlerimiz var. İnsanlar, millet taşıyor. Şimdi ilk olarak ilk trenle başlayalım. Tüm trenleri göstermeyeceğim. İlk olarak metroyu göstermek istiyorum size. Bu biraz kısa bir video olacak. Bu metro değildi. Bu treni ben bir göstereyim. Gideceğiz. Şimdi hop çıkıyoruz yukarı.
Evet, şimdi aşağı iniyoruz, hızlanıyoruz. Woohoo! Woohoo! Çok iyi. Çok güzeldi. Şimdi metro göstereceğim. Aa, metro yetişmemiz lazım. Geç kalacağım, geç kalacağım, yetiştim. Bu metro arkadaşlar bayağı hızlı bir metro. Ben yaptım. Gayet hızlı bir metro. Ee, şimdi şuradan yürüyeceğiz. Evet. İzleyin. Buradan. Buradan. Şu hıza bakın. Şimdi yavaşladık. Şimdi aşağı iniyoruz. Bu durağa bakalım bir. Bu durak. Ben videoyu bu durakta başladım bu arada. Yavaş gidiyoruz. Yavaş gidiyoruz. Yavaşlıyoruz. Durakta birisi bekliyor. Hop indik. Birisi bindi. Kendine iyi bak. Gidiyor. Gitti. Ee, şimdi burası e, çarşı, ikinci çarşı. Fakat burada neredeyse kimse yok. Boş çarşı bura. Şuna bakar mısınız? O kadar şey yaptık. Bir kişi ya. Bir kişi. Bu, bu kadar olmaz yani. Ee, bu tren şey tren değil. Metroyu gösterdim. Bu bunu göstermedim. Şunu bir baş şunu bir gösterelim. Şu treni. Bu arada yeni bir tren yapacağım ve videoyu bitireceğim. Bu trenden sonra yeni bir tren yapacağım. Nasıl yapıldığını da göstermiş olayım. Yukarıya çıkıyoruz. Bayağı yüksek bu da. Yüksek trenlerden. Alçakmış ya. Geldik. Aşağı indik. Hızlanıyoruz. Biraz döndük. Hala hızlanıyoruz. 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 Dönüş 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 dönüş. Geldik buraya. Gayet profesyonel. Ee, şimdi Hemen e, ne gösterelim? E, yeni tren yapacaktık. Yeni trenimiz nasıl olacak? E, yeni tren arkadaşlar yapmak çok basit. Çok basit yani. E, oyunun en basit şeyleri diyebilirim. E, şimdi boş bir arazi bulmamız lazım. E, olmaz. Hiç güzel arazi kalmadı mı ya? Orası da olmaz. Şurası tamam. Buraya kurabiliriz. Buradan istediğimiz treni seçiyoruz. Ee, alçak olacak çünkü şey var. Şu güzel. Bunu bir kuralım. Ne? He. Şeye vuruyor. Tamam. Şurası boş. Bir yere göz gördüm ben şu an. Burası. Burası gayet normal. Tamam. Şimdi arkadaşlar Advanced Editor'le yapacağım. Gördüğünüz gibi şöyle yukarıya doğru bunu da bir çıkalım. Tamam. Şöyle çıktık. Advanced Mod bu arada Robux'u değil. Onu da söyleyelim. Ee, şimdi burada artık normal. Yeni çünkü. Tamam. Şöyle bir yaptık. Şöyle bir yaptık. Şimdi metrodan kurtul kurtularak yukarıya çıkmamız lazım. Buraya şimdi e, Jafiti ile hız e, şey yaparla treni durdurmayan şey, tren durursa arkadaşlar bu yardım ediyor. Bundan şöyle aşağı doğru trenin hızlanmasını sağlıyor diyebiliriz. Tren yolda kalmıyor bunun sayesinde.
Vagonu bir şeyi büyütelim. Tamam. Hayır, küçük de büyütme çalışma. Şöyle dönsün. Tamam. Burada şeyi kaldırabiliriz bence. Bu hızlandırıcıyı, hızlandırıcıyı kaldıralım. Çünkü hızlı gidecek burada. Burada biraz dönsün. Devam, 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 devam. Dön. Ee, şimdi buraya kes. Ah. Neden buraya kes olmuyor? E peki buraya kes koymayalım. Normal. Hop. Tamam. Güzel. Burada biraz sileceğiz, evet. Tamam. Oldu. Trenimizi deneyelim. <clears throat> Denedikten sonra çalışıyorsa, güzelse videoyu burada noktalayacağız. Evet. Hızlan artık. Heh. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hızlanıyoruz. Hızlanıyoruz, hızlanıyoruz. Tamam. Gayet güzel. Vagonu da büyük. O halde videoyu bitirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Bak, heh, bak kameraya bak. Lup adam. Kameraya bak. Heh. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bak. Mouse'a bakıyor. Aynen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.